Kendini Atatürk sanan adam. Oğlum cringe TikTok da var bugün. Soğuk espri de var. Bugün baya güzel videolarımız var ya. Bugün chatting biraz uzun olacak kanımca. Karavan Orkun.
Karavan da var.
Bayağı video var bugün chat ya. Ne yapacağız? Yarına mı sarkıtacağız bazılarını? Öyle olacak herhalde. Şunu alın buradan. 6 yaşında milyarder olmuş. Kızana sövmeyeyim şimdi. 6 yaşında şimdi göreceğim ben onun hayatını, Lamborghini'ler falan. Ben burada tutamayacağım kendimi, söveceğim. Hiç gerek yok. RTÜK AFK yok ki aşkım. Nerede var RTÜK AFK amına koyayım? Nerede gördün? Beyaz futbol dersin. Uzun mu?
Bir numaralı kankim oldu.
Tamam, açayım. Nasıl ama size aşkım diye hitap ediyorum. Bu gay mi?
Bu gay mi? Saygı nasıl gay mi? Saygı duyulur mu lan?
Kova diyor.
Bilmiyorum.
<laughs> Bu çok iyi ya. Sizde ekran var mı lan? Ağlamayın sonra ekran yok diye.
Var var abi var.
Ne bileyim Koç Burcu diyor.
Kova diyor.
Bilmiyorum. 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 Beşiktaş'la ilgili bir Beşiktaş'la ilgili
Hoca da ürkmeye başladı.
Ananın.
Ananı.
Kim bu böyle be?
Pele hocam.
Çok iyi. Tövbe.
Ya ayıptır günah.
Açıklamalarını dinleyeceğiz. Fatih Terim'in
O.
açıklamalarını dinleyeceğiz. Fatih Terim'in açıklamalarını
Doğduğun günün amına koyayım ben gidiyorum.
Ben bir şey söyleyeceğim ama.
Laleler
küfürlü bir şey. Bunu affeder misiniz, affetmez misiniz bilmiyorum.
Etme hocam küfürlü.
Küfür kimseye etmeyeceğim.
Biraz sonra.
RTÜK beni bağışla sevgili kardeşim.
Çok sert konuşacaksın çünkü biraz sonra.
Bir laf söyleyeceğim sabahtan beri içimde. Abi anladınız, G ile başlayıp ÖVT devam eden lalesi ülke. Lan Oğlum gittim gördüm.
Göt veren, göt lalesi.
Hoca
erkek erkek meydanlarda sevişirken yol veriyorsun. Erkek erkek, kadın kadın evliliğe yol veriyorsun. Bu göt lalesi lafı Türk halkı tarafından defalarca kullandı.
Popo lalesi hocam, popo Hocam deme öyle.
göt lalesi kardeşim. Bu kararı veren göt lalelere söylüyorum. Siz erkek evliliğine İnşallah o laleler
tamam hocam, Hocam sakin ol.
bir yerinizden girer. Tamam. Ama saat 9'da, 9.30'da şeytan ona diyor ki
karı istirer.
Allah Allah. Allah belanı vermesin oğlum, manyak mısın?
Allah seni kahretmesin.
Hocam yapıyorsunuz. Ben de derbicik hakaret etmiyorum.
Demedim. Bak derbicik sana demedim. Yayında da söyledim. Demedim. Sinirleniyorum. Deme diyorum ben sana kaç defa ya. Sinirleniyorum.
Yapacağın işin içine.
Yani Aziz Başkan bu diki sonuna kadar tutmalı. Bu dik tutulmalı Erdem.
Belki ya adam var ya adam.
Ya Rasim, Allah'ını seversen ya. Bak.
Dirk mi?
Evet.
Adamın ismi Dirk mi değil ya.
Dikmiş.
Ya adamın ismi Dik kardeşim, bu Dirk ne?
Aziz Yıldırım diki tutmalı.
Sinan. Buyurun. Sinan. Buyur hocam. Yayında şu kuşunu okşamayı bırak artık. Ya hocam ya.
Sinan Engin kaldırıyor. Sinan Engin kaldırıp gösterecek şimdi. Tövbe tövbe. Yani
Ne oldu? Ha, erkeksi güçlerime ihtiyaç var yani ha? Arkadaşlar. Hanım bunu çıkartamıyor da <laughs> kuvvete ihtiyaç var. Tabii ki biz de bir erkek olarak iyiyiz ha. Açma germe nasıl? Ne şovu be ya? Açamadığınız kavanoz falan olursa çetim getirin kardeşlerim. Amına kodumu tekte.
ya Ertem. Ya hayır. Ya saçmalama Rasim.
Ya ama aklı kustu adam ya.
Rasim.
Nasıl RF lan? Neyin RF'si oğlum?
Evet, Ahmet Göte Çakar. Hocam sabahlara kadar göte göte okuyor.
Her kim ki dünya vatandaşı Göte ile resim çekecek, Göte'nin altına yerleşmek.
Güzelmiş video. Rüttüğüne AFK oldu. Orkun'un karavan videosunu